Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kitap okuyacağız. Başlayalım.
Bremen mızıkacıları. Zamanın birinde bir eşek varmış. Bu eşek sahibinden öyle bıkıp usanmış ki evden kaçıp Bremen'e gitmeye karar vermiş. Orada başına sahibi olmadan özgürce yaşayacak ve müzisyen olacakmış. Köpek de sahibinden yolda bir köpekle karşılaşmış. Köpek de sahibinden bıkıp usanmış. Bu yüzden o da eşekle beraber Bremen'e gelmeye karar vermiş. Eşek ile köpek yollarının üzerinde kediye karşılaşmışlar. Kedinin de sahibinden çok acımasızmış. Bu yüzden kedi de sahibinden bırakıp onlara katılmaya karar vermiş. Derken bir horozla karşılaşmışlar. Horozu da onlarla gelmeye ikna etmişler. Biraz daha gittikten sonra ileride ışığı yanan bir kulübe görmüşler. Kulübenin yanına gidip camdan içeriye bakmışlar. Ama boyları yetişmediğinden içerisi görmek için birbirlerinin sırtına çıkmışlar. İçeride çaldıkları ganimetlerin keyfini süren dört tane haydut varmış. Bizim dört kafalar haydutları korkutup kaçmaya karar vermişler. Böylece boş kalan kulübe onların evi olacakmış. Adamlar korkmuşlar ve canlarını kurtarmak için kaçıp gitmişler. Tüm ganimetlerini kulübede bırakmışlar.
Evet, devam edelim ve izleyelim.
Bunun üzerinde bizim dört kafadar içeri girip kendilerine güzel bir ziyafet çekmişler. Gecenin bir yarısı haydutlar içeriden birine neler olup bittiğine baksın diye kulübeye geri döndermiş.
Evet, diğer sayfaya geçelim.
Hayır, daha bitmedi.
Şöyle götür.
Göndermişler. Haydut kendinin karanlıkta ışıl ışıl parlayan gözlerini görmüş ve onları ocaktaki birer köz parçasına sarmış. Sonra kedi yüzünü tırmalamış. Köpek bacağını ısırmış. Eşek onu bir güzel tepmiş. Horoz da tepesine çıkıp kafasını iyice gagalamış.
Evet, diğer sayfaya geçtik.
Haydut arkadaşlarına kulübenin içinde korkunç bir cadı vardı. Yüzümü tırmaladı demiş. Eline bıçak tutan bir yaratıktan ona sopasıyla vuran bir devden ve hepsinden kötüsü sesi tepesinde yankılanan bir yargıçtan bahsetmiş. Arkadaşlar bu arada özür diliyorum, biraz kötü okuyorum çünkü pek yaklaşmadım. Haydutlar bir daha kulübeye dönmemişler. Hayvanlar da haydutlar bir daha kulübeye dönmemişler. Hayvanlar da ömürlerinin sonuna dek orada mutlu yaşamış.
Evet arkadaşlar, kitabımız bu kadar. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Seviyoruz. Like.
Hoşça kalın. Arkadaşlar burada like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Kalın. Görüşürüz.